Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars'ta Dynamike oynuyorum. Dynamike, Dynamike. Nereye gideceğim? Şuraya gideceksin. Çok fazla uzaklaştım. Aa, ne oluyor ya? Daha oğlum, daha yeni videoya girdim. Sal beni. Sal beni lütfen bak. Eksi almak istemiyorum. Eksi 6'dan emir ya. Saat 12. Ben normalde bu saatte yatmıyorum. Daha çok erken yatıyorum. Çünkü uyumayı seviyorum ben. Uyumak çok güzel bir şey ya. Uyurken o kadar çok rahatlıyorum ki. Herkeste olmayan bir şey herhalde bu. Bir tek ben böyle hissediyorum. Çevremde hiç. Dur. Bak. Bak. Arkadaşlar hani burada ben varım yani. Ben Dynamike'ım. Birazcık kaçınırsın falan. Dersin duvar arkası yapıştırmasın bize iki tane dersin. Böyle kafası güzel gidiyor ama. Aa, boş yere kullandı ultisini. Evet. İki kez, üç kez eksi yedik. Hadi hayırlısı. 20 kupaydı. 20 kupadan da düştük. Edit yok arkadaşlar. Video girişi, video çıkışı, müzik yok bu sefer. Hiç uğraşmayacağım. Bunu direkt YouTube'a yayınlayacağım. Ondan sonra da uyuyacağım. Bu seferlik böyle. Kusura bakmayın. Yarın bir Among Us videosu düşünürüz. Burası benim haritam değil bence. Çünkü Brawl Stars videosunda Mike'la efsane oynuyordum. Bunu gördünüz. Al. Şimdi 3200 falan vuruyorum. Var mı gelmek isteyen? Keşke atmasaydım bunu. Biliyor benim ultimin olduğunu. Oha, beni alamazsın, hayır. Yapma. Bu olmadı düşünüyoruz arkadaşlar. Bu olmadığını düşünüyoruz. Bunun olmadığını düşünüyoruz. Bu böyle bir şey olmadı. Orada bastık. Şuradan gelen ilk arkadaşımıza şöyle. Neredesiniz ya? Mortis. Mortis. Ne yapıyor lan bu Mortis? Oha, nereye yedi? Yedinci değildim ben. Az önce ben öldüğümde üçtü. Üç kişi var. Dördüncü olmam lazım değil mi?
Allah Allah. Hadi adın Ice Kral. Peki neden Ice Kral? Ice King neden değil? Allah akıl fikir versin, ne diyelim. Ben de bunu 2-3 yıl önce koymuştum. Tek sen mi donuyormuşsun, baktın mı? Bak inşallah dördüncüyüm. Beşinciyim. Oo, neyse. Son elimiz arkadaşlar. Harita olmadığı için düzgün bir mic oynayamıyorum. Kusura bakmayın. Harita güzel değil yani. Benlik bir şey yok. Aa, keyfim bilir. Ben buraya geçerim. Bak gıcık oynayacağım. Bak şimdi bak gıcık oynayacağım. İyi izle. Sen nasıl olsa atlayabiliyorsun. Birazdan şeyim gelecek. Allah Allah. Fake yemedim. Oha, buna nasıl ölmedim? Yavaş. Yavaş olalım yani birazcık lütfen. Üzülüyoruz şurada. Allah'ım. Arkadaşlar neler oluyor? Soruç nerede? Sormamla kendisini belli etti. Sağ ol. Kafana yemek ister misin şunu? Lütfen lütfen. Buyur almalısın. Tadı çok güzel. Oha. Gerçekmiş lan. Oha, ne oluyor? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da diğer videolarda görüşmek üzere.